Efendim gün geçmiyor ki İstanbul'dan bir taksi haberi gelmesin. Ataşehir'de yaşanan son örnek oldukça çarpıcı. Yanında çocuğu olan bir kadın çocuğum çok üşüdü diyerek yalvarmasına rağmen taksiye binemedi.
Karşının taksisiyim diye yolcuyu almıyor.
Ama bizim oranın
O hiç önemli değil. Taksi her yerde taksidir. Vatandaş 100 lira teklif ediyor, almıyor.
Soğukta üşüyen çocuğu için yalvaran bir anne ve gitgide şımaran taksicilerden biri.
Lütfen bakın. Bakın karşıya geçerken yolunuz
Çocuğuyla birlikte evine dönmek isteyen kadın yoldan geçen bir taksiyi durdurdu. Çocuğunun üşüdüğünü ve kısa mesafe olmasına rağmen 100 lira verebileceğini söyledi. Ama taksici onu almadı. Mazereti ise karşının taksisi olmasıydı.
Karşının taksisiyim diye yolcuyu almıyor.
Ama bizim oranın
O hiç önemli değil. Taksi her yerde taksidir. Vatandaş 100 lira teklif ediyor, almıyor.
Karşının taksisi olmanın nasıl bir kısıtlama getirdiğini ya da işini yapmamasına neden olduğu yönünde bir açıklama yapmayan taksici tanık olan herkesi çileden çıkarttı. Şikayetler üzerine taksiciyi bulan polis 1339 lira ceza kesip aracını 3 gün trafikten men etti.
Lütfen bakın. Bakın karşıya geçerken yolunuz İstanbul'da.